Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Microsoft Office programları arasında yer alan Excel programını öğrenmeye çalışacağız. Excel programına giriş yapacağız. Bu ilk dersimizde sizlerle beraber Microsoft Excel çalışma penceresini tanıyacağız. Hemen Microsoft Excel arayüzünü gösteriyorum. Şu anda ekranda açıldığı gibi küçük kutucuklardan oluşan, üst tarafta diğer Office programları gibi Word gibi, PowerPoint gibi e, programlarda yer alan çalışma menüleri var. Hemen bakalım e, buralarda çalışma penceremizde neler var, neyi nereden yapabiliriz onları göstermek istiyorum. Buna geçmeden önce Microsoft Excel daha çok nerelerde kullanılır, ne amaçla kullanılır onlardan bahsetmek istiyorum. Microsoft Excel daha çok hesaplama programları, hesaplama tablolarında kullanılıyor. Elektronik tablo dediğimiz işlemlerde kullanılıyor. Daha çok buna şirketlerin, e, tüm firmaların, evde kullandığımız çeşitli e, liste tutmalarda, okulda ders programı yapmalarda, işte marketlerde ürün girdisi çıktısı, fiyat girdi çıktılarında, evde e, pazar hesabında, eve gelir gider tablosunda gibi birçok alanda Microsoft Excel kullanılıyor. Bunlara ilerleyen zamanlarda bir iki örnek tabloda zaten göstereceğim. Bunların haricinde e, Excel açıldığında ilk başta karşımıza ekrandaki gibi bir sayfa gelecek. Bu sayfada neler var onlara bakalım ilk olarak. Ekranda bulunan tüm karelere biz hücre diyoruz. İlk başta bunu bilmemiz gerekiyor. Mesela şu anda A sütununda birinci satırda bulunan hücremiz aktif. Aktif hücre, seçili hücre diyoruz. Sol tarafta satırlarımız var. Birden artarak giden rakamlar var. Bunlar her bir satırı temsil ediyor. Satırlar oldukça fazla. İhtiyacımız olduğu kadar var yeterince. Eğer sayfa birdeki satırlar yetmezse aşağıda bulunan sayfa ikideki satırlar da sayfa üçteki satırlarda kullanılır. Buradan sayfa sayımızda istediğimiz kadar artırabiliyoruz. Eski Microsoft Excel programlarında iki yüz elli beşe kadar sayfa sayısına izin verirken yeni Microsoft Excel programlarında ise bu sayıyı daha çok artırıldı. Onun haricinde sayfa sayfa çalışma sayfalarının hemen yanında sayfa hareket okları da mevcut. Buradan ilk sayfaya, son sayfaya, çalışma sayfamız birden fazlaysa sayfalar arasında geçişi yapmak için kullanabileceğimiz butonlar var.
Sağ alt tarafta görünüm düğmeleri, sayfalarımızın nasıl görünmesini istiyorsak üç farklı görünüm var. Hemen onun yan tarafında sayfayı, ekranı yakınlaştırma, uzaklaştırma seçenekleri, butonları var. Eksiden uzaklaşıyor biliyorsunuz, artıdan yaklaşıyor. Sağ üst tarafta pencereyi kapatma, simge durumuna küçültme ya da tam ekranda bir önceki ekran boyutuna ulaştırmak için gerekli olan üç tane butonumuz var. En başta başlık çubuğumuz var. Sağ, e, çalışma kitabımızın adı neyse burada başlık olarak o gözüküyor. Şu anda kitap bir. Siz Excel'de herhangi bir sayfa açtığınızda, bir kitap açtığınızda otomatik olarak kitap bir olarak gözükecek arkadaşlar. Sol üst tarafta hızlı erişim araç çubuğu var. Yapılacak işlemlerden hızlı erişim araç çubuğuna siz isterseniz çeşitli komutlar ekleyebilir ya da çıkarabilirsiniz. Siz açtığınızda kaydet, ileri al, geri al gibi, e, simgeler mevcut olacak. Daha sonra, e, menü şeridimiz var. Burada dosya, giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir ve görünüm menüleri var. Bunların haricindeki menüler de sizin yapmış olduğunuz işlemlere göre otomatik olarak çıkacak veya çıkmayanları biz ayarlar bölümünden ekleyeceğiz. Daha sonra formül çubuğumuz var. Yazacağımız formüllerin çubuğu burada yer alıyor. Formüllerimizin içeriği burada yer alacak, görünecek. Evet. Ve en sonda satır ve sütunlarımız birden fazla olduğu için, hepsi ekranda görünmediği için yatayda ve dikeyde kaydırma çubuklarımız var. Bunları da yeri ve zamanı geldikçe öğreneceğiz. Ee, bazen bu kaydırma çubuklarından haricinde klavyeden kısa yollarla da bizler ne yapacağız? Kaydırma, e, komutlarını kullanacağız. Yeri ve zamanı geldiğinde o kısa yolları da ben sizlere teker teker söyleyeceğim. Şimdi mesela buradan uygulamalı olarak gösterelim. Bakın seçtim. F üç hücresi aktif şu anda, aktif hücrem. A bire tıklıyorum. A bir ad kutusu olarak da isimlendiriliyor. Burası formül çubuğumuz gösterdiğimiz gibi. Satır ve sütunları böyle yatayda ve dikeyde kaydırabiliyoruz oka tıklayarak. Sütunlarımızın isimleri çok fazla. Gördüğünüz gibi harflerle ifade edilmiş. En son harfe gidene kadar bayağı bir gitmemiz lazım. Fakat kısa yollarla ne yapacağız? Gideceğiz bizler. Şu anda aşağıda çalışma sayfalarımız var. İstediğimiz sayfayı buradan ekleyebiliyoruz. Çalışma sayfamız iki yüz elli beşten fazlaya kadar çıkabiliyor şu anlık. Evet. E, peki bu Excel bizim ne işimize yarayacak diye soracak olursanız, en başta zaten amaçlardan bazılarını söyledim. Bir de günümüzde artık çeşitli firmalar, e, Microsoft Excel işte kullanabiliyor musunuz? C V'nizde Microsoft Excel kullanabilir, e, bilginiz var mı?
Ya da biliyorsanız ne derece biliyorsunuz? Bu gibi e, bilgileri C V'nize eklemek için Microsoft Excel'i öğrenmeniz gerekiyor. Microsoft Excel'le bir iş kurumuna başvurduğunuz zaman e, Microsoft Excel bilmeyen adaylara göre sizler bir adım daha önde olacaksınız ve Excel seviyenize göre de bir adım daha önde olacaksınız. Bizler ilk başta temel ve orta seviyede Microsoft Excel videoları çekeceğiz. Daha sonra e, temel ve orta seviye konularımızı bitirdiğimiz zaman ileri seviye Microsoft Excel konularını da e, çekip YouTube üzerinden kanalımızda paylaşacağız. Sizler de diğer videolarımız için kanalımıza abone olup ve beğendiğiniz videolara beğeni tıklayarak bizlere destek verebilirsiniz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.